Sen balık tutmaya gelmiyorsun artık buralara.
Olur mu, ben sabahları atıyorum ya.
Sabahları.
Aynen. Biriyle muhabbet ediyorum da tanımıyorum yani, yoldan geçerken bir laf attı. Ben de ona iki muhabbet yapayım dedim. Yani çok değişmiş. Yani benim bildiğim arkadaş o arkadaş değil de bu arkadaş ama aynı, gene değişmemiş yani. Gene Korsa'dan bir değer. Kim bilmiyorum yani, bakacağız. Balık muhabbeti yaptı. Balıktan da anlıyor biraz az çok. Karadeniz ruhu var bu adamda da ondan dolayı yoksa. Aynen. Donanma da orada. Biz burada. Evet, karşımızda kim var bakalım. Evet. Oo, Murat Kayaci kardeşim merhabalar. Tesadüfe bakar mısın ya? Ben az önce Yaşar Keleş'le beraberdik. Ondan bir röportaj yaptık. Ee, senden de böyle denk gelmemiz büyük bir sürpriz oldu benim için. bin dokuz yüz seksen yedi mi girişimiz? Beraber miydik? seksen yedi girişimiz beraber. Yani seksen yedi kuşağı diyoruz ya işte, bizde altmış kuşağı var, yok yetmiş kuşağı var, yok seksen kuşağı. Biz de seksen yedi kuşağıyız Korsa olarak. Murat Kayacı'yla C vardiyasında beraber başladık. İşte öyle biliyorum değil mi? C vardiyasında mıydık? Servis operatörlüğünden başladığını biliyorum. Doğru mu?
Doğru.
Sonradan salon yedekliğine kadar geldik mi?
Makine operatörü oldum.
Sonra?
Sonra gündüze geçtim. Sonra <laughs> Ar-Ge'ye geçtim.
Yani bu arada yani öyle hemen bir günde iki günde geçmiyor arkadaş. Yani prosesi iyi bilen bir arkadaş. Anlatabildim mi? Bir tek dokuma kanadına doğru geldi mi? Geldik mi dokuma kanadına? Gelemedik daha da. Tamam.
Dokuma yok.
Dokuma da yokuz. Yani dokumada da işte ben biraz tamamlıyorum. O biraz şey yapacak. Bir şeyler yapacağız ya artık. <laughs> Burada bez mi üretiriz, ne yaparız bilemiyorum artık yani. Evet ya, Murat Kayaci gerçekten bizim için bir şey. E, değer. Şöyle söyleyeyim. E, ben onu servis operatörlüğündeyken hep biliyordum. İşine çok sadık, bağlı, şirkete bağlı bir eleman. Elinde bir kitap vardır, hep okur. Hep okur. Ulan diyorduk bu adam okuyor okuyor diyorduk, acaba ne olacak? Halbuki gizliden gizliden gizliden. Üniversiteyi bitirmeye çalışıyordun. O zaman da bir şeyler var değil mi? Bitti mi üniversite? Hangi bölüm bitirdik?
İktisat.
İktisat. Bak para konusunda Korsa dikkatli olun bak. Para konusunda çok iyi hesap yapar. <laughs> Prosese çok iyi okur, ona göre yani şey yapın. Ee, Muratçım senden dinleyelim. Ne yaptın emekli? E, kaç sene çalıştı Korsa'da?
Korsa'da otuz sene çalıştım.
otuz sene çalıştı. Yani her baba yiğidin harcı otuz sene çalışmak. Beni yirmi senede emekli ettiniz. Bir alacağım var yedi sene sizlerden. <laughs> Ee, şöyle söyleyeyim yani Murat gerçekten e, işini hakkıyla veren, işini hakkıyla sahiplenen Korsa için bizim için bize birer değer. Yani Korsa için demeyeyim de Sabancı Holding için birer değer. Çünkü hangi prosese koyun o proseste işini layıkıyla yapar. Doğru mu söylüyorum? Yapar mıyız? Yani o, o takdiri ben değil ben veriyorum. O takdiri de yöneticilerimiz de veriyorlar.
Ee, ne yaptık ondan sonra? Nerelere gittik? Ne yaptık bu arada?
Ben yurt dışında işte Endonezya'da çalıştım yedi sene.
Ha.
Ondan sonra gerisinde Korsa'da çalıştım.
Yani burada, buraya Türkiye, Türkiye'de mi yoksa Korsa Türkiye'de mi çalıştık? Yoksa Korsa Endonezya?
Korsa Endonezya, e, Korsa Türkiye, sonra işte diğer e, bölgelere de zaman zaman gittim geldim yani.
Hmm. Yani öyle böyle şeyler yok yani, anlatabildim mi? Ee, makineyi verin, makineyi kursun size, makineyi verin. <laughs> Tek başına makine yapsın öyle bir arkadaş. Ee, Muratçım, e, ben senden çalışmaktan zevk aldım. Ee, bizim için değersin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu değer, bu değerler değerlendiriliyor bildiğim kadarıyla. Hala da şu pandemi dönemi bizi birazcık şey yaptı. Ee, yani ben döneminden biz dönemine geçtiğimiz sürece sıkıntı yok biliyorsun değil mi? Ben benlikten çıkmamız gerekiyor. Benlikten çıkacağız inşallah. Hep beraber bu işi başaracağız. Yapacağız. Daha çok yapacak işlerimiz var. Yani yapacağız derken ee, bizler dışarıdan arkadaşlara bir şekilde destek olacağız. Ee, bu şey anlamında değil yani, sakın yanlış anlamayın, iş anlamında değil. Yani manevi olarak biz destek vermek zorundayız. Ama böyle güzel arkadaşlar da proseste olsun, her yerde olsun değerlendirmek gerekiyor. Ee, ben son sözlerini almak isterim. Ne söylemek istersin Korsa için? Neler düşünüyorsun?
Korsa için her zaman iyi şeyler düşünmüşümdür. Korsa'nın daha büyümesini, daha ileri gitmesini, yetişmiş elemanların çoğalmasını isterim yani.
Doğru söylüyorsun. İşte bu arkadaşlar nereden kaynaklanıyor biliyor musun? Bizim seksen yedide girdiğimiz zaman bize verilen eğitimlerin haddi hesabı yoktu. Nasıl eğitim veriyorlardı bize biliyor musunuz? Ben Rıdvan Bey'le de görüştüğümde Rıdvan Bey'e so- soğanın cücüğünden bahsettim. otuz sene sonra dedi, soğanın cücüğü dedi. Kemal Bozkurt teşekkür ederim dedi, beni şey yaptığın için dedi. Yani bakın soğanın cücüğünden nerelere geldik? Cücüktük, yeşerdik, çimlendik. Beş tane fabrika olduk. Altı oluruz, yedi oluruz, sekiz oluruz. Bu ruh devam ettiği sürece sıkıntı yok. Ee, onun için arkadaşlar hep söylüyorum ben, tekrardan da söylüyorum. Bu lastiğin içinde yarın öbür gün sizin çocuğunuz olabilir. Onun için kaliteli proses, kaliteli üretim, bir seferde doğru üretim. De Murat kardeşim, doğru. Yani işinize sahip çıkın arkadaşlar, o kadar söyleyeyim. Bizde para ikinci plandadır değil mi? Her zaman için. Önce birinci planda iş etiği, e, öncelikten sağlık, onu söyleyeyim. Önce sağlık. Sonra bakın Murat arkadaşım burada her gün yürüyor. Ben de bisiklete biniyorum. Önce sağlık, sonra şirkete bağlılık, sonra bizde şey gelir. Para sonradan gelir. Para bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yani sonuçta e, bizde paranın o kadar değeri yok.
Ben tekrardan Murat kardeşim bu bana su röportajı e, bahşettiğim ve yaptığım röportajı sağladığın için sana çok teşekkür ederim. Tesadüfler yolda birinizle karşılaşırım. Hiç sıkıntı değil, hemen yapışır yaparım röportajımı. Korsa için bizim bir değer. Bayrağı biz bıraktık. Başkaları aldı derken gene bizim e, yakınlarımız aldı. Bundan sonra da Korsa ilelebet yaşayacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağ olun.